T U, Valide Sultan. Giriş, derin bir nefes al ve sessizce başla. Bazı insanlar dünyaya sadece yaşamak için değil, başkalarının kaderini değiştirmek için gelirler. Bugün size Osmanlı İmparatorluğu'nun en fırtınalı döneminde sarayın soğuk taş duvarları arasında şefkatiyle bir imparatoru yoğuran kadını, Rahime Perestû Valide Sultan'ı anlatacağım. Bu, sadece bir yükseliş hikayesi değil, hiç çocuğu olmadığı halde koca bir imparatorluğun anası olan bir kadının sessiz zaferidir. Her şey, Kafkasya'nın hırçın rüzgarlarından kopup gelen küçük bir kız çocuğuyla başladı. Adı Rahime'ydi. Kader onu İstanbul'a, Esma Sultan'ın sarayına savurduğunda kimse onun bir gün Valide Sultan makamına oturacağını hayal bile edemezdi. Esma Sultan onu bir evlat gibi sevdi, ona sarayın en ince adabını, müziği, sanatı ve dik duruşunu öğretti. Rahime büyüdükçe, güzelliği bir efsane gibi sarayda kulaktan kulağa yayılmaya başladı. Bir gün Sultan Abdülmecid, halasının sarayına misafir olduğunda bahçede bir silüet gördü. Zarif, mağrur ve bir o kadar masum. Abdülmecid o an kararını vermişti. Ancak Rahime, o güne kadar gördüğü kadınlara benzemiyordu. O, bir hobi ya da geçici bir heves olmayı reddedecek kadar gururluydu. bin sekiz yüz kırk dört yılında Topkapı Sarayı'nın ihtişamı altında evlendiklerinde Rahime artık Osmanlı'nın kadın efendisiydi. Fakat bu masalın içinde büyük bir hüzün saklıydı. Rahime Perestu'nun hiç çocuğu olmadı. Bir kadın için, hele ki Osmanlı Sarayı'nda çocuk sahibi olmamak büyük bir eksiklik olarak görülürdü. Ama kaderin onun için çok daha büyük bir planı vardı. Sultan Abdülmecid'in diğer eşi Trimüjgan Sultan vefat ettiğinde arkasında öksüz, boynu bükük bir şehzade bırakmıştı, Abdülhamit. İşte tarih burada yazılmaya başlandı. Rahime Perestu, o küçük şehzadeyi bağrına bastığında aslında geleceğin Ulu Hakan'ını yetiştirdiğini biliyordu. Ona sadece annelik yapmadı, onun yalnızlığını paylaştı, korkularını dindirdi ve ona güvenmeyi öğretti. Abdülhamit, yıllar sonra tahta çıktığında kendi öz annesi olmamasına rağmen Rahime Perestu'nun önünde eğilecek ve ona "Benim asıl annem sizsiniz" diyerek onu makamların en büyüğüne, Valide Sultanlık makamına taşıyacaktı. Onun Valide Sultanlık dönemi Osmanlı'nın en zor yıllarıydı. Savaşlar, entrikalar, saray içindeki çekişmeler. Ama Rahime Perestu bu kaosun ortasında her zaman sükunetin sembolü oldu. Hiçbir zaman devlet işlerine karışıp ortalığı karıştırmadı. Aksine dargınları barıştıran, saraydaki yetimleri koruyan, gizli hayırlar yapan bir koruyucu meleğe dönüştü. O kadar mütevazıydı ki, koca bir imparatorluğun en güçlü kadınıyken bile halkın arasına karışır, dertlerini dinlerdi. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bin dokuz yüz dört yılının o soğuk kış gününü hayal edin. Maçka Sarayı'nda derin bir sessizlik hakim. Abdülhamit Han'ın annem diyerek üzerine titrediği o koca çınar yavaşça yapraklarını döküyor. Rahime Perestu bu dünyadan göçtüğünde sadece bir sultan değil, bir nezaket devri kapandı. Abdülhamit Han'ın onun gidişinden sonra günlerce odasına kapandığı söylenir.
Bugün Eyüp Sultan'da sessiz bir türbede yatıyor Rahime Perestû. Bir insanın öz evladı olmadan nasıl ana olunabileceğini, güce sahipken nasıl mütevazı kalınabileceğini tüm dünyaya kanıtlamış bir abide olarak. O, Osmanlı sarayının hiç solmayan, kokusu yüzyıllar sonrasına ulaşan en zarif çiçeğiydi. Kapanış, yavaş ve etkili.